Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle LUNC, Luna ve U S D C hakkında konuşacağız. Bu üç coin bu sabah itibariyle yeniden yükselişe geçti. Yükselişin sebeplerini konuşacağız. Yükseliş devam edebilecek mi? Bunlarla ilgili detayları kendi çapımda yorumlamaya çalışıp sizlerle aktarmaya çalışacağım. Dilerseniz ilk olarak son yirmi dört saatte LUNC Coin'de neler olmuş ondan bir başlayalım. Son yirmi dört saatte yüzde yirmi dokuz virgül seksen ikilik yükseliş görüyoruz. LUNC Coin, e, şöyle baktığımızda dün akşam saatlerinde zaten bir yükselişe başlamıştı. U S D C biraz daha yatay ilerliyordu. U S D C yatay ilerlerken LUNC Coin bir anda yeniden yükseliş yaş-, e, yaşadı. yüzde yirmi seviyelerinde bir yükseliş gördük. Bu sabah itibariyle bu yükselişin devamını gördük. Hacmine baktığımızda hacimde yüzde yirmi bir düşüş görüyoruz. üç yüz yirmi altı milyon dolar seviyelerinde ama dün akşam saatlerine bakacak olursak mesela, e, iki yüz yirmi milyon dolarken şu anda üç yüz milyon, üç yüz yirmi altı milyon seviyelerinde, yani yaklaşık yüz milyon kadar bir hacim eklenmiş durumda. Bunun da yine pozitif olduğunu söyleyelim. Market cap'te, yani market değeri olarak CoinMarketCap verilerine göre yetmiş birinci sıraya yeniden yükselmiş oldu. Dolaşımdaki arzın yeniden artmış olduğunu görüyoruz. Yaklaşık bir milyar, belki bir buçuk milyar kadar bir artış söz konusu. Bunun sebebi de yeniden gelen yükseliş. Yani bunları hemen hemen her videoda söylüyorum. Ee, stakingler, stakingler çok önemli evet, ama fiyat yükseldiği zaman insanlar staking'i bozup işte ya trade ya kar satışları vesaire yapmak istiyor olabilir. Bunlar da tabii ki herkesin kendi özgür hakkı. Onun dışında U S D C'ye bakalım isterseniz. U S D C bu sabahın, e, önemli coinlerinden oldu. Şöyle bakacak olursak saat on buçuk itibariyle, e, sıfır virgül kırk beş seviyelerindeyken şu an itibariyle, e, sıfır virgül elli altı elli yedi seviyelerine kadar, yani beş sent seviyesinin de üzerine, beş buçuk sentin de üzerine çıkmış oldu. dört buçuk sentlerdeyken, e, yaklaşık bir saatlik bir süreçte çok güzel bir yükseliş yaşadı. Şu an itibariyle baktığımızda yirmi dört saatte yüzde kırk dokuz virgül sıfır dokuzluk yükseliş var. Hacmine baktığımızda hacimde yüzde elli dörtlük bir düşüş gözüküyor. Fakat yine akşam saatlerine bakacak olursak veya hatta sabah saatlerine bakalım. Sabah saat onda mesela dört yüz milyon dolarken şu anda beş yüz otuz dokuz milyon dolar seviyelerinde şu anda U S D C'nin hacmi, yine o da çok başarılı olduğunu söyleyelim ki zaten CoinMarketCap verilerinde on üçüncü sırayı almış durumda. Luna'ya geçecek olursak Luna tabii ki bu üç coin'den, e, biraz daha yavaş ilerliyor. Biraz daha, e, az tepki veriyor diyelim. Ama yine de bunlarla birlikte yükseliş yaşıyor. Bakacak olursak yüzde on beş virgül yirmilik fiyatta yükseliş görüyoruz. Hacimde de yüzde kırk beş virgül kırk dokuzluk düşüş var. E, yine onun hacminin de geçtiğimiz saatler itibariyle artmış olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi Terra Haber portalının bir paylaşımı var arkadaşlar. Nedir bu paylaşım? Şöyle daha detaylı bir şekilde bakalım.
Ee, Binance'ın açıklaması. Şurayı hemen çevirelim. Yeni işlem çiftlerinin açılması. Binance Spot'taki yeni işlem çiftlerine ilişkin bildirim, e, otuz Kasım için bu duyuru yapılıyor arkadaşlar. E, şuradan başlayalım. Yeni listelemeler duyuruldu arkadaşlar. Binance Blur F D U S D, e, D Y D X Türk e, lirası, sonrasında Super F D U S D, U S D C F D U S D ve U S D C Türk lirası paritesinde spot ticaret işlem çiftleri için otuz Kasım saat sekiz itibariyle, yarın sabah Türkiye saatiyle on bir itibariyle alım satıma başlayacak. Sonrasında şurayı da çevirelim. Notlar. T R Y itibari bir para birimidir ve diğer dijital para birimlerini temsil etmez. Kullanıcılar bir sonraki duyuruya kadar F D U S D işlem çiftlerinde sıfır yapıcı ücretinden yararlanacak. Çevrilmiş versiyonlar ile orijinal İngilizce versiyonlar arasında herhangi bir farklılık olması durumunda İngilizce versiyon geçerli olacaktır. Desteğiniz için teşekkürler denmiş. Şimdi burada aslında Binance'in desteğini görüyoruz. Dün biliyorsunuz ne yazık ki U S D C'de, e, düşüşler görmüştük. Hatta dün değil, e, ondan önceki günün akşamında bir düşüş görmüştük. Bunun sebeplerini dün sabahki videolarımızda sizlerle paylaşmıştık. Luna'nın, e, işte Terra ekibinin paylaşımları. Şimdi Terra ekibinin paylaşımı, e, çok dikkat çekmişti. Çünkü dokuz Ekim'deki bir, e, ne diyelim paylaşıma yanıt vermişti. Yani durdunuz durdunuz dün mü, işte ondan önceki gün mü, yirmi yedi Temmuz'da mı buna, e, yirmi yedi Kasım'da mı buna yanıt vermeyi tercih ettiniz, çok pardon. E, şimdi dokuz Ekim neresi, yirmi dokuz, yirmi yedi, yirmi sekiz Kasım neresi? Arada ne kadar bir süre var? Bu süre içerisinde hani hiç mi karşınıza çıkmadı? O zaman mı yanıt vermeyi tercih ettiniz? Bunlar tabii ki insanların kafasında soru işareti oluşturdu. İnsanların pek çoğu burada kasıt aradı ve, e, Terra gerçekten çok fazla tepki çekti. Şimdi bulunduğumuz noktada Binance'in de işte bundan iki gün sonrasında bir destek açıklaması olarak, hadi destek açıklaması olarak demeyelim, e, yeni bir listeleme olarak U S D C'yi işte U S D C'yi hem F D U S D hem de Türk lirası paritesinde açması bizler için çok kıymetli. Çünkü hem burada Türk yatırımcılara değer verdiğini görüyoruz, hem de U S D C'ye, yani bir yandan da LUNC topluluğuna destek verdiğini görüyoruz. Bu Binance'in hem Türk kullanıcılarına hem, e, Terra ekosistemine verdiği önemli desteklerden bir tanesi diye düşünüyorum. Ve bunların da işte, e, acaba hani Terra'ya karşılık, Terra'nın yaptığı harekete karşılık olduğu mu anlamını çıkarabiliriz. Bu da kafamda bir diğer soru işareti.
Her ne olursa olsun Binance'ın zaten LUNC Coin'e, işte U S D C'ye desteklerini biliyoruz. Geçenki yükseliş esnasında evet hani belki düşüşe de sebep olabilirdi. Çünkü e, kaldıraçlı işlemlerde shortlar da açılıyor, long pozisyonlar da açılıyor. Çok fazla short pozisyon açılırsa fiyatı aşağıya çekebilirdi. E, öyle çok fazla bir olay gerçekleşmedi. Hatta tam tersine yukarı yönlü ivme görmüştük U S D C'de. E, Binance kaldıraçlı işlemleri başlatmıştı U S D C için. Vadeli işlemleri başlatmıştı. Ee, bu bununla birlikte de hani ya düşüş gelirse vesaire diye düşünmüştük ama her ne olursa olsun yeni bir listeleme gelmişti Binance borsasında. Bugün itibariyle yaptıkları yeni duyuruda da yine hem F D U S D hem de T R Y paritesinde U S D C'nin yeniden açılmış olacağını e, görüyoruz. Açılmış olacağını görüyoruz. E, evet Binance U S D paritesinde kaldırdı. Bu pariteye ek olarak e, U S D T kullanılıyordu zaten. Sadece Binance U S D paritesinde kaldırılmıştı. O da zaten Binance'in kendi seçimi oldu. Çünkü Binance U S D paritesini kullanmayı yavaş yavaş bırakacak. Ee, yarın itibariyle de U S D C, e, F D U S D, F D U S D ve e, Türk lirası paritesinde işlemler görmeye başlayacak. Bu haberde fiyata şu an itibariyle pozitif etki etmiş gibi gözüküyor. Ee, evet, e, şurada düşüş gelmişti ama bu sabahki yükselişle birlikte baktığımızda yedi günlük tabloda yüzde üç yüz kırk birlik U S D C'de muazzam bir yükseliş görüyoruz. Ee, son bir yirmi dört saat içerisinde de tabii ki yüzde kırk sekiz virgül yirmilik artış görüyoruz. Son bir daha özet geçelim. E, LUNC Coin'de de yüzde yirmi dokuz virgül on ikilik yükseliş görüyoruz. Luna'da da yüzde on dört virgül seksen beşlik yükseliş görüyoruz. Herhangi bir kötü haber gelmemesi durumunda zaten halihazırda yükselişe çok fazla meyilli olan bu coinlerin ben devamının da gelebileceğini, yükselişlerinin devamının gelebileceğini açıkçası düşünüyorum. Bulunduğumuz noktada terra Classic U S D yani U S D C için önemli noktalardan bir tanesi yedi sent seviyeleri olabilir. Bununla birlikte sonraki önemli noktada tabii ki on sent seviyeleri olacak. Bu önemli, e, kritik noktalar. Buraları görebilirsek tabii ki yatırımcıların ilgisi de alakası da artarak devam edecektir diye düşünüyorum. E, şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.